Yani şunu söyleyeyim. Arkadaşlar tabii bu şehrin bir yaşayanı olarak bir muhasebe yapmamız lazım. Geçmiş dönemde birlikte çalıştık. Ben görevden ayrıldıktan sonra da belediye başkanlığı devam eden Sayın Süleyman Evcilmen döneminde kendi ifadeleri sizler hatırlarsınız. Muratpaşa Belediyesi kasasında para olan bir belediye. Süleyman Bey'i savunmak filan niyetiyle bunları söylemiyorum. Bir kıyaslama yapmak için bunu söylüyorum. Bırakın hacizle boğuşmayı, borçla boğuşmayı, kasasında parası olan ve hiç borcu olmayan bir belediyeydi. Bunları o dönemde Sayın Süleyman Evcilmen söylüyordu. Evet. Doğru söylüyor, yanlış söylüyor ama söylüyordu. Ki öyledir muhtemelen bir belediye başkanı açıklıyorsa doğru olduğuna itimat edeceğiz. E şimdi bakıyoruz, üzücü manzaralar. Duyuyorum ki Muratpaşa Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarımdan ciddi bir borç yüküyle bugün Muratpaşa Belediyesi karşı karşıya. En son bir borçlanma daha meclisinden geçirdi. Bana gelen rakamlara göre borç miktarı altmış trilyonlara, yüz trilyonlara belki yaklaşıyor. O civarlarda bir rakam telaffuz ediliyor ama dediğim gibi bunların doğruluğunu teyit etmedim. Şimdi her zaman söylediğim bir husus var. Belediyeciliğin başındaki yerine getirmeniz husus finans yönetimi. Bu kamulaştırmasız el atmalarla ilgili sorun her belediyede var. Bununla ilgili milletvekilliğim döneminde yüzde iki bütçeden ayırmak kaydıyla senelere sahip bunların ödenmesi yönünde kanun çıkmasına vesile olan kişi. Hatta Sayın Hamza Çebi, Grup Başkan Vekili, oturduk birlikte bu kanunun, bizim çünkü mecliste öyle bir yöntem vardır. Grup başkan vekilleriyle önce bir oturulur kanunlar meclise gelmeden bir pazarlık edilir. Pazarlığını ben yaptım o kanunu. Akif Hamza Çebi ile Grup Başkan Vekili. Ve anlaştık. Hatta içinde bir madde vardı. Akif Bey dedi ki, ya Menderes Bey bunu bir on beş gün sonra getirelim. Bunu bizim izahta zorlanmamız olabilir. Anlaştık. Olur dedik. Sonra o kısmını da hallettik. Bu, bu sorun bugünkü sorun değil. Sorun Süleyman Bey'in zamanında da vardı. Manavoğlu'nun zamanında da vardı. Bugün de var, yarın da olacak. Bununla ilgili yasal düzenleme ihtiyacı dahi Ortaya çıkmış bir sorundan bahsediyorum. Bende de var. Bakın ben de Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimde yirmi üç trilyon kamulaştırmasız el atmayla ilgili borcumuz vardı. Ben göreve geldim. Bugüne kadar on sekiz trilyonunu ödemişiz bunu. Şeyi koymuyorum. Ee, Kepez Santral'da vakıflara olan bir borcumuz var. doksan trilyon liralık. Onun e, malum yargı safhası falan devam ediyor. O ayrı. O tek başına başka bir konu ama böylesine kamulaştırmasız el atmaya yönelik toplam yirmi üç milyon borcumuz vardı. Bir dakika, tam rakamları da size söyleyeyim. Daha sonra ben de göreve geldikten sonra üç milyon iki yüz bin daha eklenmiş buna. Yani bunları yanlış anlamayın. on sene, yirmi sene önceki davalardan gelen hususlar. Yani benim belediye başkanlığında ortaya çıkmış filan hususlar değil. E işte geçenlerde Side mezarlığının kamulaştırılması el atma davasıyla ilgili bizim belediyemize dört buçuk milyon liralık bir yeni yük çıktı. Hukuki süreç devam ediyor henüz. Borç kesinleşmediği için onu az önce bahsettiğim yirmi üç milyonun içine koymadım. Çünkü kesinleşen kararlarla ilgili bu yirmi üç milyon veya daha sonra eklenen üç milyon iki yüz binden bahsediyorum. Ve toplamda yirmi yedi milyon bizim Büyükşehir Belediyesi olarak bir kamulaştırmasız el atma borcumuzun on sekiz milyon lirasını ben ödemişim. sekiz milyon iki yüz binde kalan borcumuz var. Bunu da taksitlendirmişiz. Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk ödüyoruz, bitireceğiz. Belediyecilik hesap kitap meselesi. Hesabını kitabını bilmezsen o zaman böyle maalesef sürprizlerle karşılaşabilirsin. Arkadaşlar, yani biz geçmişte Büyükşehir Belediyesi'nde makam odasında haciz memurları geldiğince, geldiğinde üzüntüsünden ağlaması gerekiyorken onlara tebessüm ederek zevkten dört köşe bir şekilde buyurun koltuğumu da götüren, götürün diyen belediye başkanları gördüm. Bu övünülecek falan bir şey değil. Marifetmiş gibi bunları basınla da paylaştılar o zaman. O zaman. İş bilen adam hesabını bilir. Hesabını bilen adam böyle acı tablolarla karşılaşmaz. Bize de geliyor bir sürü haciz. Anında anlaşıyoruz ve herhangi bir fiili duruma geçilmeden bunları anlaşarak çözüyoruz. İşte rakamları verdim. Bizim de başımızda var yani bu sorun. Her belediyede de var. Ama iş bilmez, hesap bilmez bir anlayışla devam edersen yoluna daha çok böyle kazalara maruz kalırsın.